Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, Özge Yağız fanları güzel paylaşımlar yapmakta devam ediyorlar. Özge Yağız'ın anneannesiyle oyun oynaması ve anneannesinin fotoğrafını paylaşmışlar. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Özge Yağız şu an tatilde değil de yakınlarıyla, arkadaşlarıyla vakit geçiriyor. Bundan önce de dün gece restoranda arkadaşlarıyla birlikte çok güzel, eğlenceli vakit geçirmiş ve şu an anneannesiyle de oyun oynamışlar ve anneannesinin fotoğrafını paylaşmış. Onu ne kadar çok sevdiğini Özge Yağız sosyal medya hesabından da paylaşmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Özge Yağız ailesine çok bağlı biri. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.